Hemen buradan yapıyorum. Hop. Açtım. Bakın. Kolaylıkla su geliyor. Basıncımı düşürüyorum. Temizliğimi yapıyorum. Kapatıyorum. Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size çok önemli ve çok güzel detaylı bir bilgi vereceğim. Şimdi kombinizin altında böyle sanki taşlar birbirine çarpıyor. Sanki böyle su sesi geliyorsa, hur hur şır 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 diye bir ses geliyorsa, şuralardan özellikle bak şurası, şu bölge, bu bölgeden geliyorsa sizin bunun kaynağının ne olduğunu ve neden kaynaklandığını nasıl çözebilirsiniz onu göstermeye çalışacağım. Şimdi arkadaşlar, kombide bir gidiş suyu vardı, bir de dönüş suyu vardı. Bu buradan sıcak su gider döner, gelir buradan kombinin içine tekrar girer. Ondan sonra ısınır, bir daha böyle devir daim yapar. Vananın altında, burada vana olabilir de olmayabilir de, o çok önemli değil ama bu kesin vardır arkadaşlar. Şurada filtre var. Şu filtre kombinin içine pisliğin girmesini engeller. Katı cisimler falan filan varsa kombiye girmesini engeller. Burada e, küçük taşlar, pislikler böyle geliyor, sert cisimler. Şurada filtre böyle delikli bir filtre olduğu için yukarı çıkamıyor arkadaşlar. Burada durmadan böyle derede hani taşlar birbirine çarpınca ses çıkarıyor ya, onun gibi bir ses böyle takır tukur takır tukur şır şır su sesi geliyor arkadaşlar. Bu ses bundan kaynaklanıyor. Bu nasıl oluşmuş olabilir? Mesela eviniz inşaatken tesisat döşeniyor. O boruların içine böyle harç parçaları, taş parçaları, kum parçaları girmiş olabilir. Gözden kaçmış olabilir. Onlar tesisata su verirken, kombiye su verirken işte onlar geliyor, buranın içine giriyor. Buradan da yukarı çıkamadıkları için birbirine çarpa çarpa ses çıkarıyorlar. İkincisi, veyahut da sistemi böyle temizlerken bir yerden toz kaçmış da olabilir. Yani sonrasında da olabilir. Veyahut da e, peteklerinizde böyle içindeki paslanmalardan dolayı dökülmüştür. O demir parçalar da gelip buraya böyle tıkanma yapıp ses çıkarabilir. Burada ses varsa arkadaşlar kesinlikle burada böyle e, katı bir şeyler vardır. Birbirine çarpıyor. Elekten geçemediği için burada durmuş ses çıkarıyor. Bunu nasıl çözebilirsiniz? Bunun çözümü kombi sisteminin suyunu boşaltmak. Ama size pratik yöntemi var. Eğer bunu yapabilirseniz hemen bir dakikanızı almaz. E, otuz saniyede bu işi halledersiniz. Bunu halledebilmeniz için kombinizin böyle alt kısmında tahliye musluğu olması lazım. Şurada bakın. Şu mobil sistemde arkadaşlar, ya şuralarda bir tahliye musluğunuz olacak Ya da işte peteklerden birisinde komple suyu boşaltmanız lazım. Ama o çözüm değil. Belki tam boşalmayabilir arkadaşlar. Kolektör sistemine bir tahliye musluğu atarsanız, nasıl yaptığımızı açıklama kısmında linkini atacağım arkadaşlar. Oradan öğrenebilirsiniz. Buradan açıyorsunuz, suyu boşaltıyorsunuz. Buradaki su direkt geliyor, buradan çıkıyor hemen bakın. Bir metrelik bir mesafe. Hemen boşaltıyorsunuz. Ses daha çıkmıyor arkadaşlar. Bakın bu burada vardı az önce. Bu musluğu taktıktan sonra bu ses gitti zaten. Gelmedi. Burada yeni ilk defa kullandığı için toz, çakıl, kum girmiş içine, böyle sesler çıkarıyor. Bu şekilde çözebilirsiniz. Umarım faydalı ve etkili bir video olmuştur. Kanalımıza abone olmayı, beğenip paylaşmayı, yorum atmayı unutmayın. İyi günler, kolay gelsin diyorum. Bay bay.